Alparslan Türkeş Yilmaz. Okul numaram on sekiz üç yüz bir sıfır yüz. Voleybolda parmak pas tekniğinde ayaklar için iki pozisyon vardır. Birincisi ayağın ileride olması, ikincisi ayakların yan yana olmasıdır. Birinci pozisyonda kısa, kısa yürüyüş adımına benzer. Ayaklar omuz genişliği kadar açık ve arkadaki ayağın topuğu kalkıktır. Ayakların yan yana olduğu pozisyonda ise hedefe doksan derece açı yapacak şekilde ayaklar bükülür. Ayaklar yan birbirine yakın ve yere düzgün basılarak durur. Olması genelde daha çok tercih edilir. El parmakları hafifçe açık, işaret ve baş parmakları açık bir üçgen oluşturacak şekildedir. Pas yapılırken bilek geriye ve vuruş sonrası kol ve parmaklarda bacaklarla süspan-, süspansiyon yapılacak şekilde ileri doğru hareket eder. Ellerin topla buluşma hizası alın bölgesidir. Tamam.
Uzağa git.